Agalar, Valo'da bıçak alacağım. Yorumlarda önerirseniz çok güzel olur.
Phoenix düştü.
İyileştiriyorum.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Oğlum bize de kill, kill bırak
Aa, kassanız alırdınız belki. Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım.
Buraya kadar. Şansın yok.
Orada.
Evet.
Patlatıyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Konuşamadım, pardon.
Görüş sağlıyorum.
Bugün sizlerle rankımız belli olacak arkadaşlar.
A'da düşman görüldü.
Onun videosunu çekiyoruz. Valorant'tayız. Videoya geçmeden kanalıma abone olursanız ve videoma like bırakırsanız beni cidden çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar.
Ne görecekler ki?
Burada adam var mı?
Spike yerinde.
Ben görmedim.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Canımızı çekelim.
A'da düşman görüldü.
Evet, tekrardan A giriyoruz. Şöyle şerifimle bir vuruş deneyecektim ama Killjoy yeteneğini attı buraya. Kör atacağım ama
Gözlerini
tarıyorum.
Dubai yok. Bir yarrağım yok. Ben gidiyorum, yolumdayım.
Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum. Dolduruyorum.
Sen mi beni geçecektin?
Hangi ranka atacak beni siz de göreceksiniz bu arada. Bu arada videonun başına söylediğim şeye uyarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Gözlerini kapatalım.
Başlamayı çok düşünmüyordum aslında.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Heh, çöpü çıkardık.
Dolduruyorum.
Şöyle biraz arkalayalım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bu arada arkadaşlar yorumlara şurada yanlış oynadım gibi
Ah be tatlım.
cümleler yazarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Bir düşman kaldı. Yakıştıramadım.
Buranın da güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar.
Yeterince iyi değillerdi.
Bu arada yorumlara şurada şöyle oynadım, burada böyle oynadım gibi cümleler yazarsınız.
Ne bekliyoruz acaba?
Beni de çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bizim takım biraz A'ya gitmeyi seviyor.
Ne görecekler?
İleriyi tarıyorum.
Walk niye bize geldi ya?
Spike bende.
Düştü.
Spike attı.
Şurası.
Spike düştü.
A'da düşman görüldü.
Orada var mı? Yoktur.
Çok oku. Dolduruyorum.
Oraya attı.
Ne oldu? Hile. Arkadaşlar hile. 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 Güzel hile. Maçtayken karşımıza hile geldi. Böyle bir şey olamaz. Videodayken denk geldi bu arada. Bizim Jett hileydi galiba arkadaşlar. Rankımızı arkadaşlar sıradaki maçımıza geçelim. Rankımızı orada öğreniriz. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor mu desem ne desem bilemedim. Maç sayılmadı, sıradaki maçımıza geçelim.
Bir düşman kaldı. Spike
Senin yasın. Silah burada. Yakıştıramadım.
Spike yerleştirildi.
Adamlar site.
Ben kaçar.
Şurada. Reis öldü. Spike B.
Şahin uçtu.
Ne görecekler?
İyileşsin ekibi. Dolduruyorum. Ben kaçar.
Karşı takım öyle bir laf geldi. Biraz
Ne görecekler ki? Spike A'da düştü.
Vurdu.
Şahin uçtu.
Burada mı?
Bir düşman kaldı.
Phoenix düştü. Spike'ımız düştü. Ultim hazır.
Spike B'de düştü.
Geber.
Bir düşman kaldı.
Larımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Hızlı bittiği için şükret.
İyileştir B'de.
Evet arkadaşlar, şu an maç bitti. Rankımı hep beraber göreceğiz arkadaşlar, göreceğiz. Devama tıklıyorum.
Bronz kaç ya? Bronz iki mi kanka? Bronz iki elli K P. Arkadaşlar bronz iki elli K P attı bize. Zaten Eloy da gümüş, gold arasıydı. Bu videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Maçıma hile de geldi. Arkadaşlar bu sezon gold olmaya çalışacağım. İnşallah olurum. Hepinize bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.
Chippy chippy chappa chappa ruby ruby lava lava magic ruby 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 boo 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 boo. Chippy chippy chappa.